Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dört Temmuz Pazartesi günü. Evet, bir parça hanenize para geliyor. Onca yıkıntılardan sonra dimdik ayakta duracaksınız. Düşmenizi çok bekleyen kişiler var ama ilahi adaletle dimdik ayaklarınızın üstünde duracaksınız, düşmeyeceksiniz. Bir anahtar sevinci yaşayacaksınız. Bir bayan geliyor hanenize, çok, çok akıl veriyor. Sizden yaşça büyük. Çok akıl veriyor, sinir oluyorsunuz ama doğru konuşuyor, mantıklı konuşuyor ama sizin işinize gelmiyor. Yani sinir oluyorsunuz ona. Hanenize gelen bir bayanda. Harcamalarınız bu ay tamamen tavan yapmış. Özellikle bu ay çok çok fazla harcamışsınız. İki tane adağınızı gerçekleştireceksiniz. Sanki bir şey duymuşsunuz, kafanızdan kaynar sular aktarılmış gibi. Korkularınız var, gelecek kaygılarınız var hanenizdeki gençler için ama herkes bir yolun ucundan tutturup çok çok iyi yerlere gelecek o gayretiyle alakalı. Sanki elini beline koymuşsun, şu elini belinize koymuşsunuz, bir hesap soruyor gibisiniz birine. Kendinizi aklamaya çalışacaksınız birilerine karşı. İki aile piknik gibi bir yere gideceksiniz.
Göz kalması olacak. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aldığınız, ettiğiniz bazı şeyler ay sonuna doğru göz kalması olacak. Ona baktım. Bütün gözler sizin hanenize doğru çevrilmiş. Çok dikkatli davranmanız gerekiyor nazara gelmemek için. Almak istediğiniz miraslı bir yer var sizin. Ama size satmıyorlar. Daha ucuza başkalarına satarlar ama size satmazlar. Sizin çünkü mal mülk sahibi olmanızı istemedikleri için. Siz de başka bir yerlere alacaksınız. İlk önce kendi kan bağınızdaki olan kişileri düşüneceksiniz, sonra başkalarını. Yüreğiniz sanki alev alev. Çok telefon görüşmeleriniz olacak. Hatta bir mesaj sizi çok şaşırtacak bir haftaya kadar. Bir bayan yapacak sizin düğününüzü. Bir bayan yüzü çıktı. kırklı ellili yaşlar arasında. Yani maddiyattan dolayı olmayan bir şeyler var. Yani e, yuvanızı kuramıyorsunuz ya da eşyalarınızı alamıyorsunuz ya da düğününüzü yapamıyorsunuz. Ama bir bayan bu işe el atacak. Herkes, herkesin de bir şeyi olacak, yani kazanımı olacak burada. O, o da bir taraftan bir kazanacak. Kazandığında sizin düğününüzü yapacak. Bir şey var, bir imkanlar var o bayanın elinde. Sanki karınca konvoyu olmuş. Bereketiniz artacak sizin. Ailesinle bile arası bozuk bir erkek var. Yani çok dik kafalı olduğu için hem ailesini kaybetmiş, hem işini kaybetmiş, hem eşini kaybetmiş. Her şeyi. Her şeyi inadı yüzünden. Doğru yol, doğru yolda olmuş olsaydı bunların hiçbirisi olmazdı. Ama doğru yolda olmadığı için ailesi çekilmiş, eşi bırakmış, işi iş de yok. İşi de bırakmış. Yani doğru yolda olsaydı bunların hepsi yanında olurdu. Hala ben haklıyım diyor. İnat var. Bakın toplu bir para girdi hanenizin içine.
Üstünüze üstünüze titreyecek kişiler var. Sizin kalabalık bir yerlerde işiniz olacak. Yani işiniz kalabalığın içinde olacak. Senelerce uğraşmışsınız ama hakkınız size geri dönüp gelmiş. Ha, para olarak bir şey alamamışsınız ama iş olarak size geri dönmüş. O evrakta. Evet, emekliliğe doğru ilerliyorsunuz artık. Emekliliğe doğru ilerliyorsunuz. Ve farklı bir işler yapacaksınız. U harfi sizi düşünüyor. İsminde, soy isminde U harfi olan biri. Sanki bir erkeği tutmuşlar böyle yukarı doğru kaldırıyorlar gibi. Zirveye doğru. Kapalı bir yerlerden size doğru gelecekler. Temelli gelen bir de çocuklu bir kişi var hanenize. Yanında çocuğu var ama temelli geliyor bu kişi. Yanında bir, bir, bir kişi yok. Bir teklif gelecek ama sorumluluğu kaldıramam diye kabul etmeyeceksiniz teklifi. Bir sorumluluk var çünkü orada. İstediğiniz ortamı gerçekleştirebileceksiniz artık. Öyle imkanlar geliyor. Sanki bir ayağınız aksıyor gibi. Ayağınızda bir şey var sizin. Ya ağrı var, ya kemik erimesi var, ya diz kapağınızda bir şey var. Böyle zor yürüyorsunuz gibi. Tapu konuşması var ama sanki bir bayandan başka bir bayana geçecek tapular var. Yani miras bırakma gibi.
Çok değerli olacaksınız evlendiğiniz kişinin ailesi tarafında, çevresi tarafında çok değerli bir kişi olacaksınız. Değer gördüğünüzü anca anca farkına varacaksınız siz. Üç, üç katlı bir yere taşınıyorsunuz. Üç katlı bir yer çıkmış. Şu an yer bakıyorsunuz ama iki erkek bir bayan. Yani bir dükkan gibi, bir iş yeri gibi bir yer bakıyorsunuz. Yani semt olarak. Ara sokak olmasın diye elinizden geleni yapıyorsunuz ama bir yer tutacaksınız bir aya kadar. E N harfi çıkmış. E N harfi sizi arayacak. İsminde, soy isminde E N harfi var. Bir hazırlık, bir panik var sanki hanenizin içinde. Siz birbirinize ayak uyduramıyorsunuz. Evlisiniz ama yani ne işinizde ne de başka fikirlerde fikir ayrılıkları var. Hiçbir şekilde birbirinize ayak uyduramıyorsunuz. İnatlaşma var. Evinizde böyle sanki bir bayram havası olacak. Bir kere beni dinle diyen bir kişi var karşınızda. Sanki sizi çok iş için çok arayan kişiler var. Kayıtsız numaraları açmıyorsunuz. Yani çok yoğun bir şekilde arıyorlar çünkü. Kayıtsız numaraları açmıyorsunuz artık. Zor olduğunu göstermeye çalışan bir bayan yüzü çıktı. Zor olduğunu gösteriyor. Ben kolay bir kişi değilim diye. Kendi güzelliğinizin veya kendi yakışıklılığınızın kıymetini bilememişsiniz siz.
Yanlış kişiyle evlilik düşündüğünüz için aşık ederim diye çok uğraşmışsınız ama baştan beri hep demiş ki ciddi düşünmüyorum, ciddi düşünmüyorum. Her şeyi yaşamışsınız. Ağlayan kim olmuş? Siz. Baştan yani e, tavrını koymuş bir kişi var. Ayılıp bayılmalar boşa. Boşa. Ha şöyle bir şey söylemiş olsaydı zaman neyi gösterir bilemem deseydi orada işin ucu açıktı. Ama ciddi düşünmüyorum diye bunu söylemiş. Dedikodudan dolayı çok kalabalık yerlere girmiyorsunuz. Akrabalar arasına, dostlar arasına, arkadaşlar arasına girmiyorsunuz. Sıkılıyorsunuz. Sonra kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Yani neden öyle oldu, neden böyle oldu takıyorsunuz kafaya. Size kızıp başkalarına para harcayan biri var orada. Size kızıyor, başkasına yağdırıyor. O da sizi çatlatmak için. Size bir küpe hediye gelecek. Küpeleriniz geliyor hediye olarak. Ama burada hediye olarak da alınan şeyleri bir erkek geri istiyor sanki. Ufak tefek bir hediyeler almış geri istiyor. Büyük bir yelpaze çıkmış. Yüreğiniz rahatlayacak. Sizden aldıklarını başka birileriyle yemiş karşınızdaki kişi. Uzaktan birini göreceksiniz, çok şaşıracaksınız. Uzun süredir görmediğiniz bir kişi. Telefonunuzun şarjı bittiği anda ya da meşgule attığınız anda bir işiniz var, bir şeyiniz var, suçlamalarla üstünüze gelen biri var. Çok yormuş bu kişi sizi. Yani tedavi olması gerekiyor o karşınızdaki kişinin. Şarjınız bitiyor, sürekli suçlanıyorsunuz. Meşgule atıyorsunuz. Belki aileniz var, belki başka bir kişi var yanınızda. Ee, her zaman olan bir şey de değil bu. Nadir olan bir şey üstünüze suçlamalarla geliyor. Ama bu kişinin bir tedavi olması gerekiyor.
Çünkü kafasındaki düşünceler iyi düşünceler değil. Olmamış bir şeyi, gözünle görmediği bir şeyi çünkü üstünüze geliyor. Birilerinin tartıştığını ve kavga ettiğini görüyorsunuz ama çok üzülüyorsunuz ama yapacak hiçbir şey olmuyor sizin için. Sanki bir erkek de bir bayanın üstüne doğru gidiyor. Sen benim yuvamı yıktın diye. Suçlanıyor. Sürekli suçlanan bir bayan yüzü çıktı. Sen yıktın benim yuvamı diye. Meyil vermeseydi o yıkılmazdı bu yuva ama demek ki meyil verdi. Bir şeyler yaşandı ki bu duruma geldi. Tek taraflı suç yok orada. Tek taraflı böyle sanki iki taraflı bir e, şeyler var. Yaşanmışlıklar var. Kimse kimseye durup dururken hiçbir şey yapmaz. İki kişinin arasında duyulmamış bir şeyleri duyacaksınız siz. Hayretle bakacaksınız. Size, sizin hissettikleriniz doğru. Sizin size karşı zaafı olan biri var. Hem de bu sizin çevrenizden. Size karşı bir zaafı var. Biliyorsunuz. Hiçbir konuşulmuş veya oturulmuş, konuşulmuş, yaşanmış hiçbir şey yok. Ama taviz dahi vermiyorsunuz. Yıkıcı bir şeyler olmasın diye. Tadını çıkartacaksınız. Tem, Temmuz'un sonu, doğ, Temmuz'un sonuna doğru bir tatile doğru ilerliyorsunuz siz. Kendinize özel bir gün belirleyeceksiniz. İlk önce misafirleriniz gelecek. Bu misafirleri gönderdikten sonra kendiniz bir tatile gideceksiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.